Azıcık astroloji bilen, azıcık fizik okumuş herkes güneşin dik geldiği saatlerde ultraviyole B geldiğini bilir. D vitamini üretilmesi için de güneşin dik gelmesi ultraviyole B ışınları gerekir. Ultraviyole B kanserojen değildir. İddia edildiği gibi güneşin dik geldiği saatlerde güneşlendiğiniz zaman cilt kanseri artmaz. Tam tersine ultraviyole B ışınları D vitamini ürettiği için, D vitamini kanserden koruduğu için kanserden korunmanızı sağlar.
on bir ile iki arası güneşe çıktığınızda cilt kanseri olmazsınız diyorsunuz.
on bir ile bir arası diyelim, enleme göre değişiyor.
Peki on bir ile bir arası
Cilt kanserini tetikleyen ana faktör kozmetiklerdir, kimyasal madde maruziyetidir. Artı güneşin yatay geldiği saatte güneş ışığına çıkmaktır. Niye? Güneşin yatay geldiği saatte ultraviyole A ışınları gelir. Ultraviyole A ışınları kanserojendir. Yani size söylenen o kocaman palavraları unutun lütfen. Artık bu bilgileri güncellemenin vakti geldi. Bilim bunu zaten çok net olarak ifade ediyor. Tıp bilimi nedense bunu kabul etmiyor. Ama astrolojiye baktığınızda, örnek veriyorum, NASA'nın sitesine girin. Oturduğunuz bölgenin koordinatlarını yazın oraya. Bakın bakalım ultraviyole B ne zaman geliyor. Ultraviyole A kanserojendir. Güne, güneşin yatay geldiği saatlerde gelir. Güneşin yatay geldiği saatlerde, yani akşamüstü ve sabah erken saatlerde güneşlenmemeniz gerekir. Güneşlenme saati öğlen olmalıdır. Nasıl güneşleneceğim de D vitamini gelişecek? Vücudumun olabildiğince geniş yüzeyi güneş alacak ve güneş yağı, güneş kremi sürmeden güneşleneceğim ki ultraviyole B'yi vücudum emsin, absorbe etsin. Ondan sonra da güneşlendikten sonra hemen duşa girmeyeceğim, hemen havuza girmeyeceğim ki vücudumda üretilen D vitamini akıp gitmesin. Çünkü D vitamini yağda çözünen hormondur. Duşa girdim, yıkandım. Cildinizin üzerindeki terle birlikte akar gider.
akar gider peki.
Onun için bu son derece önemli bir kural. Bunu artık ihmal etmeyin.
Yani kesinlikle güneş kremi sürmeden çıkacağız.
Evet, güneş kremi sürmeden, güneş yağı sürmeden. Hocam benim yüzümü korumak istiyorum. Yüzümde lekeler oluyor güneşte. Tabii onun da altında kozmetikler var ama peki yüzümü nasıl koruyacağım? Geniş kenarlı şapkalar takacaksınız. Bu kadar basit.
Peki. E peki sadece yüzümüze güneş kremi sürsek de diğer bölgelerimiz açıkta kalsa?
Mümkündür ama orada da mineral bazlı güneş kremlerini tercih etmek gerekir. Ee, içinde kanserojen madde bulunan güneş kremlerinden uzak durun. Bir faktör daha var. Bunlar çok çabuk bozulan kozmetiklerdir. Güneş kremlerini, güneş yağlarını maksimum bir sene kullanmalısınız. Geçen sene bitmedi, bu seneye kaldı. Bilin ki yüzde doksan dokuz çöp oldu o.
Eyvahlar olsun, çok pahalı.
Maalesef, maalesef.
<laughs> Peki.
Küçük ambalajlar alın onun için. Çok büyük ambalajlar almayın.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi hocam benim merak ettiğim bir konu daha var. Mesela ben beyaz tenli olduğum için çok fazla uzun süre güneşte kalamıyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, güneşte kalamadığın zaman da D vitaminin eksikliği oluyor.
Doğru.
Yani şey, garip bir kısır döngü bu.
Öyle.
Güneşte kalamıyorsun, kalamadığın için D vitamini sentezlenmiyor, eksik oluyor.
D vitamini eksik.
D vitamini eksik olunca hastalanıyorsun falan filan. Bir sorum, ilk sorum şu. D vitaminini e, almak için hani böyle dış e, damlalar alıyoruz, ta- tabletler alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü D vitamini vücut yapmıyor.
Hı hı. Evet, takviye olarak almak zorunda kalıyoruz.
Heh, takviye olarak aldığımızda da yine güneşe çıkmalı mıyız? Yazın da kullanmalı mıyız yani?
Şimdi bu çok önemli bir soru. Şunu unutmayın.
Dünyada artık şehir merkezi olan hiçbir yere yeteri kadar ultraviyole B ışını inmiyor.
Hmm.
Neden? Hava kirliliğinden dolayı.
Hı hı.
Hava kirliliği öyle bir vaziyete ulaştı ki bugün İstanbul'da isterseniz yirmi dört saat güneşlenin vücudunuzda yeterli D vitamini üretilemiyor. Oysa insanın günde yirmi otuz dakika güneşte kalması her gün vücudunda on bin ila yirmi bin ünite D vitamini üretilmesi manasına gelir. Ama bugün artık biz bu şansı kaybettik. Şili'de bir çoban var, literatürde var bu. Bu Şilili çoban hiçbir takviye almadan koyun gidiyor dağda, doğal besleniyor. Vücudundaki D vitamini miktarı tam iki yüz yetmiş nanogram ölçülmüş. iki yüz yetmiş. Dünyada takviye almadan D vitamini seviyesi en yüksek olan insan bu Şilili çoban. Şimdi bu noktada bizim artık İstanbul'da böyle bir şansımız kalmadı. Bodrum'da böyle bir şansımız kalmadı. İzmir'de, Ankara'da böyle bir şansımız kalmadı. Bu tamam, anlaşılabilir bir durum. Ama Hakkari'nin dağında yaşayanda da, Girit'in tepesinde yaşayanda da artık D vitamini eksik. İşte bu anlaşılamaz bir durum. Yani dünyanın tamamını kaplayan sera gazı etkisiyle olduğu söyleniyor. Bir hava kirliliği var. Bu sera gazı etkisi bana çok mantıklı gelmiyor bilimsel olarak. Ama bunun bir açıklaması olduğu muhakkak. Bir şekilde bir açıklaması var bunun. O bugünkü konumuz değil. Fakat şunu net olarak söylüyorum. Artık güneşlenerek D vitamininin yükselmesi şansı yok denecek kadar az. Çok az hastada biz D vitaminini takviye almadan yüksek görüyoruz. Yaklaşık olarak on yıldır D vitamini takviyesi almayan hiç kimsenin D vitamini yükselmiyor. Mecburen takviye almak zorunda kalıyoruz.
Bir de şu da varmış hocam, e, doğru mu? Mesela D vitamini eksik olan kişi ne yapsa zayıflayamazmış.
Tabii çok doğru. D vitamininin zayıflama üzerine de etkisi vardır. D vitamininin kemik sağlığı üzerine etkisi vardır. D vitamininin her türlü hastalıktan koruyucu etkisi vardır. Çünkü bağışıklığın ana hormonudur. D vitamini olmadan metabolizma sağlıklı çalışamaz.
Yani mutlaka kullanmalıyız D vitamini.
Mutlaka D vitamini almalıyız. Takviye olarak almamız gereken elzem takviyelerden bir tanesi, temel takviyelerden bir tanesi D vitaminidir. Şimdi D vitamini eksikliği son derece önemli ama size bir de D vitamini zehirlenmesinden bahsediyorlar sürekli. Bakın bu konu daha önemli. Çünkü tüm bir toplumu doktorlar maalesef D vitamini zehirlenmesini anlatarak ikna ediyorlar. D vitamini kullanmayın, D vitamini zehirler. Nasıl zehirler? İşte efendim birikir ve yüzün üzerine çıkarsa toksiktir. Sevgili meslektaşlarım, bu bilgi yanlış. Literatürde böyle bilgi yok. Bu referans aralıkları da bir takım çalışmaların, sağlıklı olduğu şüpheli olan çalışmaların sonucunda konulmuştur. D vitamini yüzün üzerine çıkmadan antikanser etkisi başlamaz. Anti-diyabet etkisi başlamaz. Anti-romatizmal etkisi başlamaz. D vitamininin güçlü ve koruyucu olabilmesi için yüzün üzerinde bulunması gerekir. Gelelim D vitamini zehirlenmesine. Bana en çok kongrelerde sunum yaptıktan sonra ve ders anlattığımda derste sorarlar. Ben de hemen meslektaşlarıma salona aynı soruyu yöneltirim. Derler ki bana, hocam D vitamini zehirlenmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben de salona sorarım. Aranızda D vitamini zehirlenmesi yetişkin insanda gören var mı?
Ben daha yetişkin insanda D vitamini zehirlenmesi görmüş doktor görmedim. Binlerce hekim bana bu soruyu sordu. Ben de onlara cevaben bu soruyu sordum. Ve bu binlerce hekimin arasında yetişkin insanda D vitamini zehirlenmesi gören yok. Bir tek bebeklerde görülür. Ben de zaten beşinci sınıfta bir tane bebekte gördüm. Fakülte dahil otuz beş yıldır bu işin içindeyim, bu mesleğin içindeyim.
Niye bebeklerde var peki?
otuz altıncı yıl bitti. dört kilo bebek, annesi aylık dozu günlük dozu anlamış. Doğal olarak birikmiş dört kilo olduğu için ve basit bir toksikasyon tablosu, zaten bir iki gün içinde taburcu oldu.
Ha, oo.
Öyle ölümcül bir şey değildi. Gelelim literatüre. Tamam, ben görmedim. Göreni de görmedim. Peki literatürde var mı? Bilimsel literatüre bakalım. D vitamini zehirlenmesi hakkında ne diyor? Dünyada D vitamini zehirlenmesine uğramış yetişkin insan. İki vaka okuyabildim ben. Bugüne kadar okuduğum binlerce yayının içinde üçüncü vakaya rastlamadım. Eğer rastlayan varsa, meslektaşlarıma sesleniyorum. D vitamini zehirlenmesi olan bir üçüncü vakaya rastlayan varsa getirsin lütfen, o çalışmayı okuyalım. Bakın vaka diyorum. Vaka serisi demiyorum. Yani yüzlerce binlerce D vitamini zehirlenmesinden bahseden seriler demiyorum. Tek bir vaka bildirimi. Bu iki vakada da ne yapılmış biliyor musunuz? Yanlışlıkla D vitamini ampullerinden, bizim ayda bir yaptığımız üç yüz bin iki ampullerden dört tane, beş tane, altı tane aynı anda kırılıp hastaya enjekte edilmiş.
Oo.
Niye yapılmış bu? Yanlışlıkla yapılmış. Olabilir, insan hatası, kazara D vitaminini başka bir ilaçla karıştırmış. altı tane birden kırmış yapmış hastaya. Şimdi ben size hangi ilaçtan olursa olsun altı ampul birden yaparsam toksikasyon görürsünüz. Ben size yarım saatte altı tane serum fizyolojik vereyim, tuzlu su, yine toksikasyon görür. Vazgeçtim. Yarım saatte bir damacana su için yine zehirlenirsiniz. Bu doz aşımıdır. Bu D vitaminine özgü bir şey değildir. Dünyadaki her madde birdenbire yüksek dozda verilirse doz aşımından dolayı insan için zararlıdır. Dolayısıyla bunu bir D vitamini zehirlenmesi olarak nitelendiremezsiniz. Yetişkin insanda D vitamini zehirlenmesi yoktur. Yetişkin insanın D vitamini zehirlenmesine uğrayabilmesi için D vitamini seviyelerinin dört yüz elli beş yüzün üzerine çıkması gerekir ki fiilen takviye alarak bu mümkün değildir. Ancak işte aynı anda altı tane yedi tane ampulü enjekte ederseniz bu mümkündür. O da zaten doz aşımıdır. Aklı başında gözü gören hiç kimse böyle bir hata yapmamalı zaten eğitimli personel. Onun için D vitamini zehirlenmesi diye bir şey yoktur. Fakat günümüz modern tıbbı insanlara kemoterapi verirken korkmuyor. Kortizon verirken korkmuyor. Radyoterapi yaparken korkmuyor. D vitamini verirken korkuyor. D vitamini zehirlenmesi.
Neden hocam?
Akıl tutulması.
Neden?
Başka bir şey değil. Bir deli bir kuyuya taş atmış, kırk akıllı çıkaramamış. Sevgili meslektaşlarım lütfen şu işte buradan sesleniyorum.
Bir deli dediğiniz değil ki ama birçok yani birçok hekim var bu konuyla ilgili.
Bu bir yanlış bilgidir. Bu bir dogmadır. Bunun bilimsel olarak dayanağı yoktur. Tıpkı hastalara yatağa geldiği saatte güneşlenin demeniz gibi D vitamini zehirlenmesi demeniz de bilimsel olarak dayanağı olmayan bir bilgidir. Bu yanlış bir bilgidir.
Peki bir doktor hiçbir dayanağı olmadan bir bilgiyi paylaşır mı?
Lütfen Paylaşmaması gerekir. İşte söylüyorum zaten.
Acaba var mıdır ellerinde bir dayanak?
Yan, varsa çıkarsınlar, buyursunlar.
Onu anlatmaya çalışıyorum yani.
Yıllardır D vitamini.
Ya da siz gördünüz mü? Yani siz tartışma programlarına falan katılıp bu konuyu konuşuyorsunuz.
Ben söylüyorum bakın otuz altı senedir otuz altı senedir ben bununla ilgili vaka bile görmedim. İki tane vaka var literatürde. Kitaplarda bunun aslı astarı olmayan bilgiler bunlar. Bilimsel olarak dayanağı olmayan bir sürü bilgi, dogmatik bilgi size bu böyledir diye ezberletiliyor. Bunun aslı astarı yok, bilimsel olarak dayanağı yok. Lütfen aklınızı başınıza toplayın. Hepimiz hekimiz. Açın literatürü okuyun. D vitamini kaç kişide görülmüş? D vitamini zehirlenmesi gerçekten var mıymış, yok muymuş? D vitamini çok önemli bir hormondur. Covid döneminde İngiltere tüm risk grubuna D vitamini dağıttı bedava. Risk grubuna ölmesinler Covid'den diye. Biz ne yaptık bugün? D vitamini tahlilini bile yasakladılar. Yazıktır, günahtır. Bakın bu son derece önemli.
Yasakladılar derken?
Yapılmıyor. S G K ödemiyor. Sınırlama getirdi.
Ha.
Aile hekimleri yazamaz D vitamini diyor. Dahiliyeciler senede dört kere yazabilir vesaire şeklinde. Yani bakın bu sınırlamalarla olmaz bu iş.
Oo.
D vitamini son derece önemli ve toplumsal bir eksiklik var. Bu bizim için artık toplumsal bir problem. Halk sağlığı problemi. D vitaminini takviye etmek zorundayız çünkü herkeste D vitamini düşük. D vitamini kaç olsun? Az önce söyledim. Literatür yüzün altında olursa D vitamininin antiromatizmal, antikanser etkisinde olmadığını, antidiyabetik etkisinde olmadığını gösteriyor. Basit viral hastalıklardan korunmak için bile ellinin üzerinde olmalı. Basit viral hastalıklardan korunmak için bile. Bugün laboratuvarlar yirmiye normal diyorlar. yirmi normal değildir. D vitamini yüz nanogram mililitre ile yüz elli arasında tutulmalıdır. Ben bütün hastalarımda böyle tutarım. Kendi D vitaminimi, kendi D vitaminimi yüz doksan iki yüzün altına indirmiyorum.
Hiç D vitamini testi yaptırmayanlar için bunu söylüyorum.
Evet.
Normalde kan testiyle bakılıyor, değil mi?
Kan testiyle bakılır.
Minik böyle damardan alacak kan tahliliyle.
Basit bir kan tahliliyle D vitamini seviyesi bakılabilir.
Genelde kaç çıkıyor mesela? Ee,
Burada değer önemli. Nanogram mililitre bakıyoruz biz. Başka ülkelerde piktogram cinsinden bakılır. Nanogram mililitre cinsinden baktığınızda D vitamini toplumsal olarak baktığınızda neredeyse toplumun yüzde doksan dokuzunda kırkın altında.
ha, onu soruyorum.
yüzde doksan dokuzunda.
Tamam. Ee, kırkın altında bazı doktorlar normal diyor.
Normal diyor ve takviye vermiyor.
Siz ne diyorsunuz?
Ben diyorum ki normal değil, düşük, mutlaka yüzün üzerine çıkarmanız gerekir. Orada da hesap şudur.
Hocam kırk ve yüz çok yani.
Zaten referans değerlerine bakın, yüze kadar normal diyor. yirmiye de normal diyor, yüze de normal diyor laboratuvar.
Siz hastalanmamak adına
Evet. Hastalıklardan korunmak ve hastalandığımızda iyileşmek için.
yüzde olması gerekir diyorsunuz.
Örneğin bir kanser hastasının D vitamini yirmi hiçbir işe yaramaz. En az yüz olmak zorunda.
Oo.
Diyabette öyle, romatizmada öyle, bütün bu hastalıklarda, Covid'de öyle. Bunların hepsinde D vitamini yüksek olmalı.